Hemen Emrah'ın yorumuna dön- dönelim.
Peki, peki. Benim anlatacağım bir şey yok.
Çok teşekkürler. Buyurun Emrah Bey.
Teşekkür ederim.
Ama konuşmamı kesmeyeceksiniz.
Hadi Emrah, hadi, hadi.
Emrah Bey, sadece Yeşim Hanım'ı biraz e, durgun gördüm.
Sefer
Hadi Emrah.
Bir anda rahatsız
Şenay Hanım siz biraz
Baygınlık geldi
mı diye kestim.
hayır.
evladım, hadi.
Buyurun Emrah Bey.
Biraz önce siz ha dediniz. Ben orada ha demedim.
Emrah.
Ben orada sadece ha yani ha öyle mi yani?
Tamam Emrah Gencebay başla.
Hayır. Şenay Hanım bir sefer beni bu, beni bu konuda eleştirmeyin rica ediyorum sizden. Hakikaten sizi çok seviyorum, saygı duyuyorum ama biraz eleştirilerinizi ve bana karşı davranışlarınıza, konuşmanızı, e, konuşmalarınıza dikkat edin.
Ben de aynı şekilde ama. Ama Emrah yani çok uzatıyor. Sen de uzatıyorsun abi.
Efendim ya hayır sadece hassas davranın diyorum.
Yani iş söyleyeceğimiz beş kelime ya.
Şimdi benim burada konuşmalarımı kesmeyin çünkü ben burada bir jüri üyesiyim, ha, e, konuşacağım. O yüzden konuşmalarımı kesme hakkını ver, vermiyorum size. Büyüğümsünüz ama lütfen büyük olarak size saygı duyuyorum.
Ama kesmiyorum ki zaten Emrah.
E, kesiyorsunuz hala. Bir dakika yani. Allah Allah ya.
Buyurun efendim. Siz dinliyoruz.
Hayır şu var, ben Cenk Bey bana Emrah Bey sırası deyince ben ha öyle mi dedim?
Tamam.
Siz ha diyorsunuz, ben öyle bir şey söylemedim. Benim nasıl konuşacağımı siz tespit edemezsiniz. Olur mu?
Ha dedin ama Emrah. Ben de efendim dedim yani.
Hayır efendim demedim. O size öyle gelebilir yani. Ben öyle demedim.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Peki yanlış anladım Emrah.
Evet öyle demedim.
Peki devam et o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun Şenay Hanım. Siz dediniz diye devam etmiyorum. İstediğim için devam ediyorum.
Peki Emrah'cığım buyur.
Ee, şimdi Çelik gerçekten benim çok sevdiğim ve çok çok inandığım bir müzisyen. Onun burada olması benim için büyük mutluluk. Çünkü o kendi kariyerini ispatlamış bir insan.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda komşum, onunla burada olmaktan çok mutluyum. Ee, Cenk de, Cenk de aynı.
Abi Çelik'in ne kalitede ne kariyerde olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani burada koç koç önemli olan koça ne dedi?
Ama Şenay Hanım lütfen.
Ama şimdi siz bizim e, e, burada yapacağımız yorumlara da mı karışacaksınız Şenay Hanım? Ben Çelik'le ilgili yorum yapamayacak mıyım?
Ama yani şey, abi hepiniz Çelik'e destan düzüyorsunuz. Tamam Çelik'in ne olduğunu Türkiye Cumhuriyeti biliyor zaten ya.
Ama Çelik'in ben müzisyenliğini kendim, kendi yorumum, e, kendi yorumumu katabilirim.
Ama Şenay tabii yani çok önemli bir müzik adamından bahsediyoruz.
Siz ona izin izin vereceksiniz yani.
Tamam ama yani orada da bir koç var yani önemli olan.
Niye ya? Biraz da gerçekler. Ay, pardon ama yani bu kadar ekranın önünde de.
Yani, yani biz burada şimdi konuşabilecek miyiz yoksa konuşamayacak mıyız? İsterseniz bırakalım sadece siz konuşun Şenay Hanım.
Peki Emrah devam et lütfen.
Buyurun.
Ama hakikaten ben çok üzülüyorum ya ve çok kırılıyorum yani.
Buyurun sizi dinliyoruz.
Cidden çok kırılıyorum.
Buyurun Emrah.
Buyurun Emrah.
<laughs> Allah Allah ya. Neyse. Ee, ben hayatımda hiçbir zaman, zaman hiçbir insanla bu şekilde bir konuşma tarzına girmedim. Şenay benim arkadaşımdır, aynı zamanda sevdiğim bir insandır ama bana yorum hakkı düşerse ve hakikaten haksızlık yapılırsa bunu söylemek zorundayım. Benim yorumuma, benim yorumlama biçimime siz yorum yapamazsınız. O hakka sahip değilsiniz. Asla.
Ne, ne yorumuna ya?
Hayır işte bu kadar. Konuşma biçimi ve üslubuma siz bir yorum katamazsınız yani.
Konuşma üslubuna.
Çünkü ben otuz altı yaşındayım. Siz de benim büyüğümsünüz. Ben orada ha bana mı sıra geldi onu ha derseniz ben buna çok üzülürüm.
E ama çok uzattın Emrah. Buyur o zaman.
Uzatmıyorum. Hayır. Uzatıp uzatmadığımın kararı bana ait, size ait değil.
Buyur tamam. Geri aldım Emrah buyur. Geri aldım.
Uzatıp uzatmama kararı bana ait, size ait değil.
Emrah
Ay baygınlık
Evet.
Bey rica etsek yorumunuzu alabilir
geldi.
Şimdi e, ben böyle
miyiz?
Ay.
konuşmak zorunda kaldım. Her, herkesten çok özür diliyorum. Bizi izleyen herkesten ve buradaki bütün konuklarımızdan çok özür diliyorum. Çünkü yani tarzım olmayan, olmayan bir şekilde konuşmak durumunda kaldığım için çok özür diliyorum.